Bir zamanlar, uzak bir köyde, küçük bir kız çocuğu olan Ceren yaşardı. Ceren'in en sevdiği şey, ormanın derinliklerinde kaybolmak ve doğanın güzelliklerini keşfetmekti. Bir gün, Ceren ormanda dolaşırken, gizemli bir ışık parlaması gördü. Merakla ışığın peşinden gitti ve karşısına büyülü bir ağaç çıktı. Bu ağacın dalları, pırıl pırıl parlayan kristallerle doluydu. Ağacın yanında oturan bir cüce, adı Ruda Ceren'e gülümsedi. Ruda, Ceren'e masalsı bir dünyadan bahsetti. Ancak, bu dünyanın kapılarının sadece kalbindeki sevgiyle açılabileceğini söyledi. Ceren, kalbindeki sevgiyle ağacın etrafında dolaştı. Birdenbire, ağaç parladı ve büyülü bir kapı açıldı. Ceren içeri adım attığında, kendini muhteşem bir bahçede buldu. Çiçeklerin arasında dans eden renkli kelebekler ve şarkı söyleyen kuşlarla doluydu. Ceren, bu masalsı dünyada zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Ancak, dönüş zamanı geldiğinde, Ruda Ceren'le vedalaştı ve ona kalp şeklinde bir kristal hediye etti. Ceren, bu kristali köyüne götürdü ve herkese masalsı macerasını anlattı. Artık Ceren'in kalbindeki sevgi ve macera arayışı, onun en büyük hazinesi olmuştu.